Tanrım, 1,5 aylık hamileydi. Düşündü. Bebeğinden de, babasından da vazgeçemeyeceğini anladı. Ailesine büyük aşkını anlattı. Yaşı kendi iradesiyle evlenmeye yetecek kadar ileri olsa da izinlerini istedi. Yapacakları bir şey yoktu. Gözlerinin bebeğini sevdiği adama helal ettiler. Nikah Niksar'da olacak, onlar da geleceklerdi. Sözü koparır koparmaz delicesine sevdiği adamı aradı. Sensizliğin suskunluğuna dayanamıyorum. Bana renkler bile solgun geliyor sen yokken. Bana da öyle gülüm. Bebeğimize kıyamadım. Ben baba mı olacağım? Dün öğrendim aşkım. Beni ve doğacak bebeğimizi kabulleniyorsan ömür boyu yanında kalmaya, karın olmaya geliyorum. Senin şartlarınla. Seni öyle çok seviyorum ki. İnanamıyorum. Hemen gel. Hemen gülüm. Seni de bebeğimizi de çok seviyorum. Çok uzun bir süre kalmış gibi kavuşmaları hararetli oldu. Önce birlikte lahmacun yediler. Sonra birbirlerini. Yarın müracaat edip nikah günlerini belirleyecekler. Kızın ailesi nikah için Niksar'a gelmeden önce eşyalarını, çeyizlerini yollayıp onlar da geleceklerdi. Mutluydular. Daha da mutlu olacaklarını biliyorlardı. Genç adamın keyfine diyecek yoktu doğrusu. Bir tane otlu sigara sardı. Fındık kabuğu kadar küçücük odada içince kız öksürük krizine yakalandı. Gidip mutfaktan su getirdi. Kız öksürüklerin izin verdiği anlarda su içmeye çalışırken aklına doktorunun bebek için verdiği vitaminler geldi. Elini çantasına daldırıp kutudan bir hap attı ağzına. Ne var ki multivit yerine kara günde doktorun verdiği Laroxil 25 tabletini yuttuğunun farkına bile varmadı. Çok hareketli günler yaşamıştı. İklim değişikliği, rakım, 3-4 saat süren hardcore seks, kendini duman altı yapan ot, hamilelik, yorgunluk ve ilaç. Aşkının kollarında kedi yavrusu gibi mutlu mutlu uyudu kaldı. Bütün iliklerini boşaltan muhteşem seksten ve içtiği otlu sert sigaradan sonra son derece gevşemiş olan genç adam çok huzurluydu. Kollarında kadını ve yavrusu. Heyt be dedi içinden. Hep babası gibi, aslan gibi bir oğlu olsun isterdi. Hayat bir kere de onun yüzüne gülmüştü işte.
Devam edecek.